Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Colette. Yeni Colette geldi.
Scrapbook.
Biraz çizgi filmsel bir tane başlık olmuş.
Going in my scrap.
Yani bunun deli öyle göründüğünde deli gibi görünüyor ama gerçekte fark ettiyseniz deli gibi değil. Size nasıl olduğunu göstereyim. Bakın ama bir tuhaflık var.
So many cool brawlers.
Cool Brawlers dedi. Bak bunlar olan kalpleri. Bu attıkları zaman ortalama bu veriyor. Bu da ama bir tuhaflık var, buna bin vuruyor. Bak bunlar çok az vuruyor ama. Bak bu. Ama dur. Arkadaşlar ultisi de aynıymış. Gerçekten iki tane şey vurdu. O iki tane. O sekiz o sekiz yüz vurdu. Sen öldün biliyorsun değil mi? Ortalamada sekiz yüz vuruyor. Tahsil zamanı. Baba tahsilat zamanı dedi. Karakterlerimizden bir şey alma. Sesline bakalım.
Look, my favorite brawler. So many cool brawlers. Don't run away. <laughs>
Evet deli.
Don't touch my scrapbook. I'm gonna chase you and I'm gonna find you.
Evet. Arkadaşlar bu arada bazı şeyler var. Mesela artık Brock ızgara çift, ızgara biftek yapabilecek. Nasıl? Diyecekseniz. Nerede bizim Brock? Bakın ızgara biftek gel. Easy. Easy. Arkadaşlar. Evet Crow. Önceki videomda bildiğiniz gibi şeylerden oynamıştım. Ve çok olmamış. Olmamış. Bakın birinci sırada. He dur bunlar şey değil. Ne? Osmanlı'yla biraz Evet, yine şey yapmış. Neyse geçelim.
Great spot! Where will I put my friend?
Arkadaşlar bu arada şunları biriktiriyorum nedense. Bir tane taktik buldum kendime. Bu taktik tek benim için, bir de sözümüz mobili tanıyanlar için geçerli. Çünkü sözümüz mobille ilgili. O üç dakika olmuş.
Time to get constructive.
Bu haritadaki hangi karakterin iyi olup olmadığını bilmiyorum. Of, iki vursaydı çok iyi olacaktı. Hmm. Hettir he hettir he het. Ne ben o benim bekleme efektim. Come on. We can do this. Ne? Ne? Hayır, hayır, hayır. Ya sakin ya. Ben ölünce hep arkadaşım ölüyor. Mutlaka ya. Neredeyse mutlaka arkadaşım ölüyor.
Where will I put my friend?
Sen sen gülümsemek yerine iş yap. Tamam. Piper. Tamam, kaç. Onu onu. At ya. At. Heh. Nite ölme. Nite ölme. Nite ölme.
We can do this.
Sen saklan abicim, ben
I love
halledemem. Ama Crow ultisi doldursa şaşırdım. Onu onu onu. Crow ne ya? Ya taretim ölecek. Öldü. Bu ne ya? Git. Git bir ya. Neden hep bize geliyorsunuz? Ama galiba. Yok yok. Bu ne?
Ya.
Time to get constructive.
Arkadaşlar yeni sezon başladı. Bunu biliyorsunuz, bugün başladı. Ama arkadaşlar bakın. Evet yani böyle oldu. sekiz bit böyle. Star Park. Star Park hoş geldiniz teması bu. Önceki sezon bir kutu bırakmıştım ama doksan dokuz kutu çıkmadı. Bak. Ama şu göt, bak şu kötü şeyi aldığınız zaman çok iyi bir şey oluyor. Bayağı uzunmuş kupa yolu. yetmişte. Ve bakın rozet paketi. Arkadaşlar ben de bugün rozet paketi alsam mı almasam mı diye düşünüyor. Ben bununla kostüm mü alayım yoksa rozet paketi mi bilmiyorum. Bu elmasları belki şey de alabilirim ama bu bir ihtimal. Bak. Ben bunu alabiliyorum. Bakın. Attığı normal. Bu arada bazı karakterlerin aksesuarları değişti. Kostümlüyken. Mortis. Evet, El Primo'nun da aksesuarı yoktu ama arkadaşlar bu güncellemede bir sürü karaktere değişiklik geldi. Heh.
Saçma sapan bir harita biliyorum ben. Neden bunu yapmıyor? Mor cennet. Mor cennet bile değil. Arkadaşlar bu haritayı bir bölümde göstermiştim. He, bir önceki bölümde. Ne? Arkadaşlar aksesuarı. Come on. We can do this. Ya come on. Bu ne? Alanı bir türlü tutamadım. Gelin. <laughs> Come on. <laughs> Şu an adamı kurtardım. Bot olsa bile o da bir Gelme. Bak şu an. Ya şu bu bir türlü ölmedi. He yardım yardım. Bizim şey nerede diyecektim. Come on. Bu arada hey. Arkadaşlar zıplayıp bitirmek istedim. Arkadaşlar bu aksesuarda bir şey vardı. Bu da en uzaktakini atıyor bu. Resmen en uzaktakini atıyor. Ve bayağı büyütmüşler. Orada kal. Ne?
Neden bastığımda? Oo. Bu ne? Sen bir ölür müsün? <laughs> O botların da duyguları varmış. Göbeği. Oo, bu bile gıcık ediyor adama. Osmanlı var. Arkadaşlar ama en fazla şey yapmış ve yıldız gücü yok. Bu nasıl? Arkadaşlar ne oldu? Arkadaşlar ikisi aynı anda bastım. On mu verdi yoksa şey mi verdi anlayamadım. Anlayamadım arkadaşlar. Ben bu... Evet arkadaşlar. Ama şu hala gelmedi. Ama serseri olmasaydı güzel olacaktı. Hadi. Hadi. Sen de git. Hadi. Arkadaşlar camı azaltırsam kaç tane dokuz yüz ister bura? Cam çok az kalınca yapacağım arkadaşlar. Ne yapıyorsun? Arkadaşlar oldu. Oldu. Arkadaşlar bir soru da oldu biraz önce de. Şey mi?
Hıt hıt hıt. Çin. Çin. Şan. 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 Arkadaşlar bay bay diyorum.